Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi şöyle arkadaşlar parka gidelim dedi arkadaş Nurcan. Şimdi o namaz kılıyor. Ben kılıp çıktım. Hazırlanıp gelecek. Ali, Kaan, Toprak. Üçünü de getirdim. Kaan orada gömlekli karşıda. Siyah şapkalı Ali. Toprak yanında bak abisini tutuyor. Ben de buradayım arkadaşlar. Montlarını da bana verdiler. Şimdi sallanacaklar. Ali arkadaşını gördü galiba. Ali sırayla. Ali küçük o. Sırayla sallan. Bak Ali sen de şurada sallan. O inince sallan sırayla. Hadi anneciğim. Evet arkadaşlar. E, parkta çok kısa çekmiştim. Çocukları götürmüştük. Orada e, bu apartmandan ayrı çıkan komşum vardı Derya abla. Oydu işte sohbet muhabbet. E, daha sonra işte depremdi işte e, mahallemizden vefat edenlerden falan vesaire konuştuk. E, ben şimdi mutfağa girdim arkadaşlar. E, yemek videosu isteyen arkadaşlarımız da var. E, aslında ben çekmeme taraftarıyım her zaman dediğim gibi. E, şimdi bunu çekiyorum. Belki sonrasında da yayınlayabilirim arkadaşlar. Bugün ayın on dokuzu. Ya belki başka video da çekebilirim. E, mutfağı falan şöyle temizledim. İçeride çarşaf, yorgan falan hep duruyor arkadaşlar. E, burada tavuğum var. Tavuk sote şeklinde lavaş arasına yapacağım canlar. E, sote yapacağım yani dediğim gibi. Şimdi şuradan şunu aldım. Burada. E, bu arada ben tavuğu yıkıyorum arkadaşlar. Kimileri diyor ki yıkama bakteri üretiyor. Ama orada kaç kişinin eli değiyor. Hani ustaların falan, e, satanların. Ondan dolayı yıkamadan içim rahat etmeyecek hiçbir şekilde. Ondan dolayı yıkıyorum arkadaşlar. Şimdi kuşbaşı kuşbaşı doğrayacağım tavuğumu. Kayınvalidem e, kıymayla tavuk vermişti arkadaşlar. Dün akşam oradaydık. Unuttum getirmeyi. Akşam çıkınca bir anda. Çocuklara dedim bugün gidin alın. Yok. Aslında şey lahmacun arkadaşlar. Benim Kaan çok seviyor. Ben de seviyorum. Biz seviyoruz arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Canı çeken olan arkadaşlar olursa.
Lütfen. Şimdi ben bunu hemen doğrayacağım arkadaşlar. Lavaş ekmek aldırmaya gönderdim. Ee, soğan söğüş yapacağım. Ellerim dondu. Bu arada ya soğuğa karşı elimde aşırı hassasiyet başladı. Gittikçe çoğalıyor. Ee, tek bir parmağımdaydı. Biliyorsunuz e, bazı bayağıdır takip eden takipçilerim biliyor. E, elim çoğaldı. Doktorlar teşhis koyamıyor arkadaşlar. Ne olduğunu bulamıyorlar. Tekrar yeniden gideceğim. Ya da hastalığın başlangıcı olduğunu bulamıyorlar. Raynaud hastalığı mı? İltihaplı romatizma değil denildi. E, kanımda da çıkmıştı iltihap. E, tiroid değerlerinden kaynaklı denildi. Vallahi bilmiyorum ne olacak. Çünkü bu parmaklarıma sıçrıyor. En ufak böyle bu soğuk yere gireyim. Hii, Allah'ım damarlarım ya da bir yere vurayım bir acısın. Çok felaket. Ya acısına dayanılmıyor arkadaşlar. Çok kötü oluyor. Gerçekten çok kötü oluyor. Bitiriyor beni bu ağrı. Şurada bir kemik var. Şu kemiği çıkartacağım arkadaşlar. Parmaklarım şu an var ya nasıl sızlıyor anlatamam size. Dün kayınvalidemdeydim. Bulaşık yıkıyordum. Annem yıkama yıkama dedi. Bulaşık makinesine koyarım dedi. Yok dedim anne geliyorum sürekli sana kalıyor. Ah. <laughs> Kayınvalideme de hiç çaktırmıyorum. Ama soğuk sudan öyle parmağım sızladı ki bir an önce hızlı hızlı yapıyorum. Çünkü ağrıyor. Sonradan da uyuştu parmağım. Fazla ağrımadı Allah'tan. Hıp hızlı yapıyorum. Görmeniz lazım. Şimdi ben sana demedim mi? Elin ağrıyor yıkama demedim mi? Ben yıkarım dedim diyecek diye çaktırmadım vallahi dün. Çünkü çok kötü sızladı. Şu tavuğun soğuğu bile buzdolaptan çıktı ya. Felaket. Aa, arkadaşlar benim bıçak körleşmiş. Şöyle şey doğramayı hiç sevmiyorum. Bıçak kesmeyince zarlı kısmı da var ya. Şimdi şunu şu. Ya bu kamera açısı çok berbat. Farkındayım. Bilmiyorum. Şimdi şöyle, çünkü elim dondu arkadaşlar. Hızlı hızlı doğruyorum. Bir yandan da şunlar kayıyor. Yemek yaparken bu uzun şeyleri sevmiyorum. İlla ki açık olacak. İçine banıp pisleniyormuş gibi geliyor arkadaşlar. Ee, bu arada Ben video çekmiştim. Videomda söylemiştim. Ee, hani taşın, evin çatlak, şöyle böyle bir sürü yorum geliyor diye arkadaşlar. Ee, daha sonra belki dedim hani kayınvalidemin yanına da gidebilirim ev bulamazsam vesaire. Arkadaşlar şimdi kayınvalidemin oraya gitsem bir artı bir e, sobalı ev. E, görümcem de yanında. Görümcemin kendi evi kirada arkadaşlar. bir artı bir onun da. Ama evi yeni yapı. Şimdi görümcemin de birkaç eşyası var. Zaten kendi evinde eşyalı verdi arkadaşlar. Şimdi ben kaynanamın oraya gitsem kendi eşyalarımı nasıl sığdıracağım? Bulaşık makinesi, çamaşır makinesi, buzdolabı, yatak odası, çocukların sığacak yer yok. Hatta bir arkadaş yazmış, madem kayınvalidene gidecek evin var senin. E, ondan sonra sen kendini düşünüyorsun gibisinden hesap yapmış bu arkadaş, bu şahıs kimse. E, daha sonra e, sen kendini düşünüyorsun. E, diğer ev sahipleriniz ne yapsın, yani komşularınız demek ki parası yok, çıkamıyor. Ben onları hiçbir şekilde yani kötüleyerek konuşmadım. Siz sorduğunuz için ben cevap verme gereğinde duydum. Arkadaşlar e, ev hani yıkılmıyor, beş kişi miras bölüşemiyor, kimisinin parası var, kimisinin yok. Aynı şekil. Şimdi burası yıkılsa kredi çekeceksin. Krediyle şey yapacaksın arkadaşlar. Bakalım o kadar da kredi verecekler mi? O da var. Bir birikinti olması gerekiyor. E, bana şöyle yazmış o arkadaş. Sen madem kayınvalidene gideceksin, o zaman komşularını düşün. E, YouTube maaşınla komşunun kirasını öde komşularının. Allah aşkına bizim bu YouTube'dan kazandığımız ne kadar? E, iki üç milyarla ya bir milyarla her ay değişiyor arkadaşlar. E, ondan sonra e, çok bile izlense e, şeye bakıyor. Ne kadar dakika izlendi, yani yirmi bin mi izlendi? E, dakika izlenmeye bakıyor. Ne kadar çok izlenirse, ne kadar beğeni şey olursa ona göre hesap. Yani ben öyle bir şey olsa kaynanamın yanına gider miyim? Yani düşünün. Kendim ayrı eve çıkarım kiraya. Kendi kiramı öderim yani. Valla bazen o kadar gereksiz, mantıksız yorumlar geliyor ki hatta hesabı yok arkadaşlar. E, o zaman sen kaynananın yanına git. Kendi paran var. YouTube'dan da gelen maaşınla komşularının da kirasını öde. Bu apartmanda yirmi bir daire var. Ben yirmi bir dairenin de e, şey kirasını ödeyeceğim. Kira paraları burada yani Bodrum en kötü katlar bile altı yedi sekiz milyardan başlıyor. Benim yani yirmi bir daire olsa arkadaşlar nereden baksan iki yüz üç yüz yani geçkin para almam gerekiyor. Öyle bir para alsam zaten burada durur muyum ya? Vallahi saçma sapan yorumlar geliyor inanın.
Öyle yazan kişi madem öyle düşünüyorsun, gel sen öde, çıksınlar o kadar kolaysa. Tövbe yarabbi. Vallahi sanıyorlar ki çok zengin sanıyorlar, çok para alıyor sanıyorlar. Ben bazen diyordum ki bu YouTuber'lar ay ne kadar çok e, iyi para falan alıyor. E, bizim öyle iyi para alabilmemiz için nereden baksan iki mini falan mini yazan izlenmemiz gerekiyor. kırk bin, elli bin, altmış bin. Ya değişiyor tabii bu arkadaşlar. B G G'si mesela senin dakikan çok uzun izleniyorsa bir videon, mesela yirmi dakika attın, hepsi izleniyor mu? Misal B G G'ne göre B G G senin iki, üç, altı, dokuz, onlarda olursa, yani bir B G G, iki B G G bu para şeyi arkadaşlar. E, o böyle düşük olursa o kadar kazanma şeyin yok. Yani dokuz, on dörtlerde falan çok yüksekse daha çok kazanıyor bazı YouTuber'lar. Şeyine göre de değişiyor arkadaşlar. E, bunun A B D'ye kesilen vergisi var. Normal para kazanısından kesilen var. Bir de normal sizin vergiye tabi tutuluyorsunuz arkadaşlar. Yani üç vergi. Bir de e, kendi aldığınız maaşın içinden kesiliyor vergi. iki milyar mı aldınız? Zaten yarısından çoğu vergiye gidiyor. Misal. Yani ne bileyim. Vallahi keşke öyle bir şey olsa da herkese yardım edebilsem. İnanın. Yani yardım etmeyi seviyorum arkadaşlar. Keşke şöyle şirketim mirketim olsa ev bile alıp veririm yani. O derece. Çoğunlukla ben <laughs> el yedirmeyi seviyorum arkadaşlar. Yani paylaşmayı seviyorum açıkça el yedirmekten ziyade. Bana bu arada Gülay'ı da soruyorsunuz arkadaşlar. Gülay ne yapıyor, nasıl? Gülay iyi arkadaşlar. Çocuklarıyla evde falan uğraşıyor. Ee, bilmiyorum, birkaç kişi bir şey yazmış ama anlamadım ne olduğunu. Ee, öyle kendi halinde Gülay işte çocuklarla uğraşıyor. Bildiğiniz gibi şu zarlarından da şey oldu. Yani görüşüyoruz, konuşuyoruz. Onu da kendine göre işte işleri güçleri arkadaşlar. Hepimiz nasılsak ev, okul, bilmem ne. Ee, daha sonra çocukları kreşe e, gidiyor arkadaşlar. E, kanalını soruyorsunuz, video atmıyor mu? E, Gülay e, kanal arkadaşlar kapandı, para kazancını atamıyor. Sıkıntı yaşıyor Gülay. Benim bir kanalım da kapandı para kazancını arkadaşlar. Bilmiyorum YouTube ne algılıyor, ne yapıyor. Yani bir tanesi kapalı benim.
Yani YouTube sürekli değişiyor arkadaşlar. Sürekli yenilikler çıkartıyor. Mesela short yoktu. Şimdi short çıkarttı. Ee, gitgide zorlaşıyor YouTube yani. Güray şey falan gönderdi mesaj işte bilmem ne yaptı. Halledemedi. Bazen video yükleyemiyor. Bazen giremiyorum abla diyor. O ne? Makina. Yani değişiyor dediğim gibi. Yani iyi Allah'a çok şükür arkadaşlar işte. Herkesin koşturma, dünya telaşı anlayacağınız. Şimdi şu bulaşık makinesi yeniden çalıştıracağım arkadaşlar. Kısa programa atmıştım. Bulaşık makinesi şey aldım. Bulaşık temizleme tableti. Ay, bir doğrayamadım. Gitti. Yani soruyorsunuz. Vallahi yorumlara cevap vermek istiyorum arkadaşlar. Telefondan vermesi çok zor. Bilgisayar bozuk. Eğiliyorum ki saat tık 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 ellerde benim kilitleniyor bir süre sonra. Ağrılıyor, uyuşma oluyor. Yazan arkadaşlarımız oluyor. Hani niye cevap vermiyorsun aziz Allah. İlkin dokunuyor. Abdestim varken de. Şimdi kılarım bunu ocağa koyunca. Rabbim kimin ne derdi ne sıkıntısı varsa gidersin arkadaşlar. İnşallah feraha çıkarsın vatanımızı, milletimizi. Ben bunu yapacağım şimdi hızlı. Ellerimi yıkayayım. Yeşilliğimi falan, soğanımı yapacağım. Isotlu misotlu sumaklı. Böyle çöp şişi çıkartmıştım. E, makinede yapacaktım. <laughs> Şunun gibi. Resimdeki gibi. Ama dedim böyle yapayım. En azından boş ver. Şimdi onunla uğraşamam dedim arkadaşlar. Tavaya koydum. Bismillah. Yeşillik. Ee, daha sonrasında domates. Başka hmm, şu baharattan atacağım birazcık. Şöyle dursun. Ee, isot muydu? Onu arıyorum. Bulabilirsem. Buraya koymamışım. Isotun, bu isot sumakta vardı. Hmm, bulamadım. Neyse. Şimdi şunlar şöyle dursun. E, şu pizza baharatı çok güzel yakışıyor. Ondan koyacağım canlar.
Of, of. Ne iş bitiyor ne güç bitiyor. Temizle yine aynı. Temizle yine aynı. Yeminle iş bitmiyor. Vallahi bitmiyor iş. Temizliyorsun. Yeniden batıyor. Evde de bir de küçük bebeleriniz varsa tamam. Hı. Bu kadar yeterli. Bu kıvırcıklar da çok çabuk çürüyor ya. Azıcık da maydanoz alacağım canlar. Ee, soğan için. Soğan şeyini yapacağım. Benimkiler şey almaya gitti, gelmedi. Bu da tavuklu oldu. Şu makineye bir bulaşık tableti koyayım. Bu da yeni çıkmış arkadaşlar. Ee, yeni bir tablet. Mis gibi koktu. <laughs> Ee, bu da mesela şöyle geliyor. Şekli değişik. Çok güzel kokuyor. Haydi bismillah. Hemen bir kısa program yapacağım. İlk bir pisliği gitti arkadaşlar. otuzda yıkansın. Çünkü çok sıcak oluyor otuzda da. Şu bulaşıklar hepsi buradan kalkacak. Şimdi şunun ağzını kapatayım. Kendi suyuyla pişsin. Canlar. Ben de o sırada şunları yapacağım hızlı. Hı. Tamam. Çocuklar geldi gitti, geldi gitti dışarı şimdi. Şöyle hemen ayran yaptım. Şöyle tuzlu bir ayran yaptım. Buraya da böyle yaptım. Ee, soğanın suyunu tuzla ovdum. Annem, ay parçam. Ee, bunları dışarıda doyurdum. Ali yağlı katmer istedi. Kaan lahmacun istedi. Lahmacun, ayran, limonata falan yediler. Şimdi eşimle biz kaldık. Böyle yaptım.
Evet arkadaşlar, bunu hiç yağ koymadım. E, tereyağı koydum. iki tatlı kaşık kadar. E, lezzet katıyor. Çok güzel. E, daha sonra BİM'e gelen e, pizza baharatından koydum. E, çok azdı arkadaşlar. E, kimyon koydum. Köri varsa köri de koyabilirsiniz ama bende yok. E, tereyağı, pul biberi falan hepsi içinde bu yedi. Yani bu pizza baharatının. Birazcık da kekik koydum. Onda da var ama aroma versin diye. Şimdi şu suyunu çeksin. E, yiyeceğiz arkadaşlar. Canı çeken olursa da hakkını helal etsin. E, ben bunu e, kapat, kapağını bir kapatayım. Bu arada lavaş ne diye soracaksınız. Lavaş şöyle pidecilerde satılan bir tane de yuvarlak ekmek aldım. Bunun arasına koyup yiyeceğiz ketçaplı. Ne olur hakkınızı helal edin arkadaşlar. E, yemek videosu isteyen arkadaşlarımız aşırı çok var. E, birkaç kişi de istemiyor sadece. E, dediğim gibi ya paylaşırım bugün ya da biraz zaman geçtikten sonra paylaşırım. Depremden önceki videoları falan paylaşmadım. E, sildim hep bugün. Yani çoğu kanal paylaşıyor ama ben şu an için bilmiyorum arkadaşlar. Çekiyorum ama büyük ihtimal paylaşmayacağım gibi bugün. Evet arkadaşlar. Yemeği yedik. E, yemeği yiyeli bir iki saat, iki buçuk saat oluyor. Akşam ezanını kıldık. Daha ya sokulmadı. Aile ile Kaan babaannesinde. Eşim mideme soğan dokundu dedi. Fazla yemedi ama gidelim gezelim dedi. Depremden beri her akşam evde durmuyor benimki. Sürekli annemdeyiz akşamları. Ben de burada arkadaşlar. Vallahi yürümek, spor, sağlık. Hava o kadar güzel ki arkadaşlar, sıcacık. Ben üşümüyorum şahsen. Yani şöyle bir sivit bir şey. Hafif esiyor. Aynı sonbahar mı olur? Evet. Hafif rüzgar eser ya, öyle arkadaşlar. Annem bir ev diyordu Murat. Şu ara sokakta mı bir ev var diyor. Vakıfın diyor.
Vakıftan almış.
Bilmiyorum.
O da Mart gelmiş son kullanma tarihi.
He, çok yakın onun için indirimde. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle yürüdük. Markete girdik. Fatih Camii'ne doğru gideceğiz. Zeytin. Buranın zeytini güzel oluyor. Fiyatlara bakın. Çok uçuk. Zeytin mi bakacağım? Ha? Hadi geliyorum, yürü, almayacağız anneciğim. Aldık ya geçen gün. Evet arkadaşlar, yarın okullar açılacak ya, çocukların beslenmesi için alıyoruz eve.
Okullar açıldı mı? Her gün beslenme dünya para harcanıyor. Canları sağ olsun. Okusunlar da. Dondurma alalım mı? Şöyle sade maden suyu. Şu, şu. Bunları aldık. Şimdi ödemesini yapacağız. Daha sonra anneme gideceğiz. Şunun kokusu çok güzel. Arkadaşlar eşim aldıydı. Bu da çok güzel. Şey de güzel. Buna birisi basmış, kokuyor, kırılmış. Birisi basmış buna, kokuyor. Yarı yenmiş adam. Bak bunda koku yok. Böyle.
Bu değişecek ya.
Yok. Aynı yere basmışlar galiba. Evet.
Verdim gayrı sana, hadi.
Benimkiler babaannesinde.
İki lira Ali'ye daha çok.
Nerede o? Otur şuraya. Bak gözlerim ha.
Hı,
Verdim gayrı.
Arabada çekişiyorlardı. Şey diye.
<laughs>
Pop.
Arkadaşlar benimki duş aldı bunlar.
Whee!
Üstünüzü hadi saçınızı kurutun. Evet, bugünlük bizden bu kadar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.